Sen gittin gideli ne hallere düştüğümü gökler bilseydi yıldızlarını gözyaşı olarak dökerlerdi. Bu sözler bir dervişe yazıldı ama sıradan bir derviş değil bu. Ne tekkesi var ne dergahı. Yollar onun evi, han odaları misafir evi. Konya'nın taş sokaklarında sabah ezanının yankılandığını hayal edin. Şehrin bir hanında sessizliğiyle dikkat çeken garip bir yolcu var. Adına Şems diyorlar. Tebriz'den çıkmış gelmiş. Konya halkı kendi arasında fısıldaşmaya başlıyor. Bu kim ola? Bir derviştir diyorlar. Derviş mi? Derviş olsa tekkesi olurdu. Bu daha çok kuyruklu yıldız gibi. Nereden gelip nereye gittiği belli değil. O ise kendini tanımlarken tek bir şey söylüyordu. Ben yanacak bir gönül arıyorum. Ve o aradığı gönül 1244'te karşısına çıktı. Mevlana Celaleddin Rumi. Şems Mevlana'yı görünce sordu. Ey alimler alimi, Hazreti Muhammed mi büyüktür yoksa Beyazıt mı? Soruyu duyanlar irkildi. Ama Mevlana öyle bir cevap verdi ki Şems'in yıllardır aradığı cevap buydu. Peygamber daha büyüktür. Çünkü o hiçbir zaman ben oldum demedi. Her an ya Rabbi daha fazla marifet, daha fazla yakınlık dedi. Şems'in yüzünde tebessüm belirdi. Ve işte o andan sonra Konya değişti. Sokaklarda sadece ilim değil aşk da konuşuluyordu. Mevlana'nın ders halkaları şiire dönüştü. Kitapların sessizliği ise semaya. Şems Mevlana'ya sadece bilgi değil yanmayı da öğretti. Ama bu ateşi herkes taşıyamadı. Mevlana'yı bizden aldı dediler. Sözleri sert, hali garip dediler. Kıskançlık büyüdü, fısıltılar yayıldı. Ve 1247'nin bir sabahı Şems ortadan kayboldu. Şam'a mı gitti, bir köşede gizlice mi öldürüldü, kimsenin kesin bir bilgisi yoktu. Ama herkes şunu gördü. Mevlana bir daha asla eskisi gibi olmadı. Şems'in yokluğu şiir oldu, sema oldu, mesnevi oldu. Bugün türbesine gelen herkes aslında aynı soruyu soruyor. Ben Şems gibi yanabilir miyim yoksa ateşe hep uzaktan mı bakarım? Velhasıl Şems sadece bir insan değil, bir güneş, bir ateş, bir halde.